Sağ olun, teşekkürler Bilecik. Hayırsever Bilecik.
Altın güneş orada sığmaz.
Teşekkür ederim. Değerli Bilecikliler, bakınız 16'sında pazar günü sandık başına gideceğiz. Bu ülkeyi yönetecek başbakanı seçmeyeceğiz. Bu ülkeyi yönetecek cumhurbaşkanını seçmeyeceğiz. Milletvekillerini, belediye başkanlarını seçmeyeceğiz. Kimin yöneteceğini seçmeyeceğiz. Nasıl yönetileceğimize karar vereceğiz. Eğer 100 yıl önce, 90 yıl önce padişahtan, saraydan alınan yetki, millete verilen bu yetkiyi bir kişiye verecek miyiz? Yoksa millette mi kalacak? Biz buna bakacağız. Deneme yanılma yöntemiyle anayasa olmaz. Deneriz, 3-5 sene sonra vazgeçeriz. Sakın ha. Böyle bir şey olmaz. Bu mümkün değil. 2010 anayasasını denediler. Değişikliği, referandum hatırlayın. Biz yapmayın etmeyin dedik, hayır dedik. Onlar evet dedi. Kim haklı çıktı? Biz haklı çıktık. Yargıyı FETÖ'ye teslim ettiler 2010 referandumunda. Kendileri kandırıldı, milleti de kandırdılar, sizi de kandırdılar. Oslo'da PKK ile pazarlık yaptılar. Habur'da teröristlerin ayağına çadır mahkemesi kurdular. Kandırıla kandırıla buraya geldiler. Aldatıla aldatıla buraya geldiler. Burada kaybedersek hepimiz kaybedeceğiz. Çocuklarımız, geleceğimiz, demokrasimiz. Bizim derdimiz Recep Tayyip Erdoğan falan değil. Recep Tayyip Erdoğan bir fani. Bugün var, yarın yok. Bu yetkileri kime vereceğimizle ilgileniyoruz. Sen AK Partiliysen seçimde gidersin, partine oyunu verirsin. Git ver. Ama tapuyu verme, tapuyu. Burada tapuyu istiyor senden.
Bunun adı tek adama kıyak, demokrasiye tuzaktır. Bu odur. Yani birisi diyor ki bu memleketin tapusunu ver diyor. Bir siyaset adamı bana oy ver diyebilir. Ama devleti bana ver diyemez. Ey benim aziz Bilecikli kardeşim. Evet dersen 18 yaşında milletvekili olmayacak. Yani senin Mehmet amca, Bozüyüklü Mehmet amca, sen zannediyor musun ki senin çocuk olacak? Zenginlerin çocuklarından 2-3 tane göstermelik yapacaktır. Her sene 18 yaşını dolduran 1 milyon 200 bin genç var. Ben onların öğretmen abisi olarak sesleniyorum. Siz öyle bırakın milletvekili olma hayalini falan. Diplomanızın gücüne güvenin, diplomanızın. Buna güvenin siz. Zenginin çocuğu 18 yaşında 20 bin lira maaşla, dokunulmazlıkla ve askerlikten muaf olarak milletvekili olacak. Fakirin çocuğu 20 yaşında Elbap'ta şehit olacak. Ya böyle yapma. Hayır diyorum, hayır. Hayır diyorum. Evet dersen, evet dersen bütçenin tümünü bir kişiye bırakıyorsun, bütçeyi. Tek başına bir kişi yapacak. Evet dersen Anayasa Mahkemesi'nin 15 üyesinin 12'sini bir kişi atayacak. Evet dersen Cumhurbaşkanı 6 ay süreyle olağanüstü hal ilan edebilecek. Bakın devlet memurlarına sesleniyorum. Polislere, öğretmenlere, vergi dairesinde çalışanlara, doktorlara. Ankara'da bir dedikodu var. Evet çıkarsa 300 bin memuru tasfiye edecekler. Bu dedikodu var şu anda Ankara kulislerinde geziyor. Bir devlet memurunun buna evet demesi için aklını peynir ekmekle yemiş olması lazım. Peynir ekmekle yemiş olması lazım. Öyle değil. Bolu'ya gidiyor. Ya bir sayfalık, yarım sayfalık da mı tarih bilgin yok senin be mübarek. Bolu'ya gidiyor. Merhaba Bolu Bey'in torunları diyor. Bolu Bey zalim, Bolu Bey zulmeder. O Bolu Bey'in torunuysa biz Köroğlu'nun torunuyuz, Köroğlu'nun.
O Çanakkale'ye gidiyor. Çanakkale geçilmez dediler. Geçiyoruz diyor. Köprü yapacakmış. Ya be güzel kardeşim, Çanakkale geçilmezi İngilizlere, Fransızlara, İtalyanlara söylediler. Sen niye üstüne almıyorsun anlamış değilim. Köprü yapıyoruz diyor. Bir çivi bir nalı kurtarır. Bir nal bir atı kurtarır. Bir at bir yiğidi kurtarır. Bir yiğit memleketi kurtarır. Helal sana Bilecik, helal sana Bilecik. Sağ olasın, var olasın. Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler Bilecik. Göstermiş olduğunuz yoğun ilgiden dolayı cesur ve Muharrem İnce teşekkürlerini sunuyor sizlere. Hayırsever Bilecik. Hayırlı akşamlar Bilecik.
Sağ olun, sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Kapı kapalı.